Herkese selamlar dostlar. Öncelikle Airdrop Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte boğa sinyalleri yaklaşırken ve boğa girişine tekrardan başlarken milyon TL'ler kazanabileceğimiz bazı airdrop projelerinden bahsedeceğim. Globalde çok fazla talep olmasına rağmen Türk komünitesinde hala fazla ses yaratmadığını düşünüyorum. Ve topluluk odaklı projeler her daim kazandırır. Ondan dolayı hız kesmeden videoya geçelim. Öncelikle dostlar, kanala hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler. Öncelikle aslında arkadaşlar Ethos'tan başlamak istiyorum. Ethos bildiğimiz üzere aslında bir SocialFi diyebiliriz. Lakin burada bir platform üzerinde Twitter'dan değil de kendi profili üzerinden, daha doğrusu kendi dApp üzerinden aktivitemizi gerçekleştirdiğimiz bir review konsept diyebiliriz aslında. Peki nedir bu? Aslında profillere girerek daha öncesinde tanıyorsak Twitter bağlantılı olan profillerde ya da tanımıyorsak da tanıyarak burada bir çeşit mesaj yazma ve buradaki profili değerlendirme diyebiliriz. Bu şekilde aslında biz profilleri değerlendirerek ya da profillere bağış yaparak hem puan kazanıyoruz hem de aslında karşı tarafa puan vermiş oluyoruz ve karşı taraftan da bize tekrardan bir yorum geliyor. Bu şekilde değerlendirmeler yaparak burada bir sıralamaya giriyoruz dostlar. Gördüğünüz üzere şu an ben profilime baktığımda aslında birden çok review görüntülüyorum, burada inceliyorum ve buradaki aslında incelemeleri görüntülediğimiz zaman birçok yorum benim tarafımda mevcut. Buradaki değerlendirmelerin karşılığını tabii ki ben de veriyorum ve aslında burada gerçekçilik payı verilen bir total score, quality score dediğimiz bir oran mevcut ve bu orana istinaden yorumlar aslında puan kazandırıyor bizlere. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor çünkü Ethos yakın zamanda 250 adetlik bir NFT koleksiyonu çıkardı ve rank 250, yani sıralamadaki ilk 250 kişiye bedava bir şekilde bu NFT verildi dostlar. Peki şu an rank 250'ye gelmek ne kadar zor ya da buradaki 250'lik kısım ne kadardan bir emek harcıyor dersek aslında çok fazla bir emek harcaması mevcut değil. Lakin bir ay iki ay önceden içeri girdikleri için bu da aslında bir farming sürecinde tabii ki de potansiyel yakalamış oldular. Peki şu anki verilen 250 adetlik NFT'nin fiyatını inceleyecek olursak 2.43 Ethereum'dan devam ediyor fiyatı. Yani bu da demek oluyor ki 6456 dolarlık bir NFT paylaşılmış ilk 250 kişiye dostlar. Çok ciddi bir rakam. Ethos daha yeni başladı, marketingi daha yeni başladı. Şu an globalde duyulmaya daha yeni başladı. TR community'de duyulmaya daha yeni başladı. Şu an bile herhangi bir airdrop yapmadan sadece ilk 250 kişiye NFT paylaşımı sağlandığı için kişi başı 7000 dolarlardan 6500 dolarlardan bir kazanç sağlandı. Burada tabii ki biz tamamen Ethos için tüm işlemlerimize devam ediyoruz. Lakin Ethos'ta şöyle bir olay var. İçeriden bir kişinin sizi invite etmesi gerekiyor. Bir referans kodu lazım. Bu da sadece bir kişiye özel olduğu için invite'lar çok zor. Lakin bunu OTC market dediğimiz, yani dışarıdaki marketlerden ya da Twitter gibi alanlardan, Discord gibi güvenli market alanlarından 30 dolar 35 dolarlık bir bütçeyle aslında alabiliyorsunuz. Eğer bu projeyi araştırıp inceledikten sonrasında geleceğine inanırsanız ve airdroplarındaki sağlamlığa inanırsanız gelecekteki bu şekilde dolandırılmadan ve dikkat ederek gerçekten güvenli bir OTC marketinden Satın alarak invite'ınızı alıp içeri giriş sağlayabilirsiniz dostlar. Onun dışında da tabii ki içeride olan arkadaşlarınız varsa invite'i geldiği zaman invite hakları her zaman verilmiyor çünkü arada bir dağıtılmakta. Bu şekilde rica edip içeri giriş sağlayabilirsiniz. İnceleyecek olursak da Ethos profilime girdiğimde de şu an benim puanım 1370 puan dostlar. Sanırım 1000 puanda başlanıyordu. 1000 puanla artık içeride review yaparak, yani yorumlaşarak, yorum yaptıktan sonrasında da burada incelemelere, onun dışında günlük olarak yapmış olduğumuz görevlerimiz mevcut. Check-in gibi düşünebilirsiniz bunları aslında. Contribute kısmına geldiğimiz zaman burada her gün günlük olarak aldığımız görevler var. Bu görevi kabul ederek buradaki sağ tarafta çıkan bir menüden sadece değerlendirmeler yapıyoruz. Oylara sadece onay puanı ya da eksi puan, artı puan olarak puan veriyoruz dostlar. Ben bugünlük yaptığım için şu an gösteremiyorum. Lakin buradaki asıl önemli olan noktalardan biri günlük streak yapmak. Yani burada kombolarımıza devam etmek. Kesinlikle bu komboları aksatmayın çünkü streak vermekte ve bu 1x, 2.5x, 3x, 4x, 5x diye puanlarınızı katlamaya devam etmekte dostlar. Leaderboard kısmına geliyorum. Leaderboard'u gördüğümüzde de aslında burada tabları görüyoruz. Tabların 250 kişisine bir NFT dağıtıldı dostlar. İlk 250 kişiye NFT verildi. Bu NFT 250 adet olduğu için tabii ki de çok güzel bir değerlemeye sahip oldu ve ortalama 7000-7500 dolar gibi bir fiyatla zaten patlamayı yarattı. Şu an kontrol ettiğimizde 2.43 Ethereum civarlarında ve 6448 dolara tekabül ediyor dostlar. Dediğim gibi şu an Ethos daha yeni marketingine başladığı için burada aslında çok önemli bir giriş yapmış oldular. Çünkü sadece daha herhangi bir airdrop süreci başlamadan burada 250 adet NFT dağıtarak aslında ilk 250 kişiye zaten kazancını çoktan sağlatmış oldular. 6000 dolarlar, 7500 dolarlar ortalama kazançları sağlatmış oldu. Burada tabii ki bir marketing hala alım satım devam ediyor. Çünkü bu NFT sanıyorum ki airdrop süreçlerinde de bir katlama, bir X puanı sağlayacaktır dostlar. Bundan dolayı önemli olacağını düşünüyorum. Ethos'un Twitter profiline giriş sağladığımızda da gördüğünüz gibi daha 43.000 takipçisi olan, daha yeni marketinge sahip olan lakin şu an bile çok iyi kazandırmaya müsait, çok güzel bir potansiyele sahip bir profil diyebiliriz. Ve İstatistiklerini incelediğimizde de oldukça talebi de çok fazla. Onun dışında zaten şu an çoğu globaldeki ünlüler, çoğu globaldeki influencerlar şu an Ethos için farmlamaya devam ediyor dostlar. Buradan finalde airdrop süreçlerinde hele ki boğaya denk geldiğimiz zaman bir marketingle TG yaparsalar çok güzel paraların kazanılacağını, hatta 1 milyon TL'ye kadar yakın paraların kazanılacağını ben düşünüyorum arkadaşlar. Ki böyle de olacak diye tahmin ediyoruz biz de. Onun dışında ikinci olarak projemize Somnia'ya geliyorum. Somnia zaten Airdrop Mühendisi kanalımızda da her zaman Twitter alanımızda paylaşmaya çalıştığımız, topluluk odaklı olduğunu söylediğimiz çok güzel bir chain ve buradaki profesyonel bir ekip diyebiliriz dostlar. Ben burada düzenli olarak farmingime devam ediyorum. Şu an rankım 367, yani ilk 367 kişinin içerisindeyim. Burada ne yapıyorum arkadaşlar? Öncelikle kendilerine ait olan ilk OG NFT'den olan Quills Adlı NFT'den ben zaten whitelist sahibiydim. Yani whitelist'inden beri içerideyim. Kendi NFT'mi mintledim ve hiçbir zaman satmadım. Buradaki NFT'm zaten öncelikle bana %200 boost veriyor. Onun dışında OG DevNet, yani DevNet süreçlerinden beri ben aslında Somnia'nın içinde olduğum için şu an testnet sürecindeyiz. Daha mainnet'e geçmedik. Hala erken aşamadayız aslında dostlar. %30'luk bir DevNet booster almaktayım. Onun dışında Apekin Booster diye bir koleksiyon mevcut. Bu da ne oluyor? Apekin çok ucuz bir koleksiyon aslında. %20'lik artı bonus almak istediğim için buradan OpenSea'den gelip fiyatına baktığımda 0.2 sente aslında burada bir koleksiyondan Apekin'den satın alım gerçekleştirerek Somnia üzerinde %20'lik artı boost'umu aldım. Şu an aslında sadece NFT ve OG DevNet Boost'undan %251 boost'um mevcut. Onun dışında günlük olarak girerek burada login streak'imle G Somnia'ya tıklayarak check-in'imi yapıyorum. Bu check-in'de bana günlük %10 olarak bonus veriyor. Şu an total multiplier boost'um %550 olarak gözükmekte. Bu da benim Somnia point'imi katlıyor dostlar. Ondan dolayı şu an son level olan 20 level'dayım ve 17.674 puanla 367. sıradayız dostlar. Hemen ana sayfaya geliyorum. Onun dışında burada paylaşmış olduğumuz ve zaten düzenli olarak yaptığım görevleri görüyorsunuz. Bu görevleri en başından beri ben yapıyorum ya da yapmaya çalışıyorum, tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi hepsi tamamen aslında burada eksiksiz diyebiliriz. Ve yeni bir görevim gelmiş. Örnek veriyorum, görevime tıkladıktan sonrasında bunun XP'sini almak için 12 XP verecek. Puanlar tamamen bayağı düştü. Çünkü artık sıralama ve total user kitlesi çok fazla olduğu için puanlar da otomatik olarak tabii ki azalmış oldu, zorlaştırılmış oldu. Çünkü şu an bile yeni görev gelmesine rağmen 46.000 kişi şu an bu göreve girmiş ve bu puanı almış dostlar. Ben dediğim gibi 367. sıradayım. Bu şekilde testnet süreci bittikten sonra mainnet'te de aynı şekilde farmlamaya devam edeceğim. Çünkü Somnia'ya bütün ağırlığımı vermiş durumdayım ve ilk 300'de olmak gerçekten beni bu süreçte gurur tablosuna sokuyor diyebilirim. Burada topluluk odaklı oldukları için aslında ekip, dediğim gibi NFT'sinden aldım whitelist sürecinden beri. Onun dışında tüm görevlerine giriyorum. Onun dışında her gün streak'imi atarak burada günlük check-in'imi yaparak tüm işlemlerimi eksiksiz bir şekilde tamamlıyorum dostlar. Somnia da bu süreçte mainnet'e geldikten sonra gerçekten çok güzel bir potansiyel yaratacaktır. Somnia'nın da Twitter adresine girdiğim zaman burada görüyorsunuz 518.000 takipçiyle bence gerçekten marketingde de kendilerini kanıtlamış olabilirler diye düşünüyorum. Kriptoda çünkü 518.000 takipçili bir chain ya da bir ağ kendini gerçekten marketing anlamında kuvvetli bir şekilde ve ekibin de profesyonel olduğunu kanıtlayacak bir duruma geldiğini düşünmekteyim. 1 milyon TPS'in üstünde de işlemleri mevcut. Bu da çok talep olduğunu gösteriyor. Onun dışında da şu şekilde çok kısa bir şekilde istatistikleri de göz gezdiriyorum ve istatistikleri de her zaman güncel bir şekilde çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Burada da tekrardan TGS'i, yani listingi, marketingi ve token çıkışı eğer boğa zamanında olursa dostlar çok güzel bir kazanç elde ettireceğini düşünüyorum dostlar. Hemen geliyorum Solana ağına. Solana ağında ise MarginFi'den devam ediyorum. Solana'da MarginFi üzerinde ben uzun süredir farming yapıyordum. Lakin şu an birazcık oradan bakiyelerimi çektim. Farklı yerlerde bakiyelerimi değerlendiriyorum. Şu an baktığımızda Solana ağında MarginFi bir lending platformu, yani hem borç alıp hem borç verme platformu ve gerçekten Solana'da çok duyulmuş Lakin şu aralar aktifliğini fazla sürdürmeyen bir proje diyebiliriz. Aktifliğini fazla sürdürmemesinin sebebi de bence burada aslında marketinge ve artık burada bir token TG'sine, yani çıkışa hazır oldukları için user elemeye çalışıyor da olabilirler dostlar. Bundan dolayı şu an kontrol sağladığımızda 7,5 milyon bir point'im bulunmakta toplam. Onun dışında da rank olarak global rankta 5962. sıradayım. Yani 5962. sırada bir kendi profilim bulunmakta. Bu profilimde dediğim gibi daha öncesinde uzun süredir farmlıyordum. Lakin şu an tüm bakiyelerimi çektim. Buradan farklı yerlerde değerlendiriyorum. Bu düşecektir. Lakin 6000 rankta olmak, şu an yine bir ağ içerisinde aktif olmak her zaman iyidir dostlar. Burada geldiğimiz zaman ise lend kısmından tüm bakiyelerimizi burada yatırabiliriz. Olan bakiyelerimizi içeri ekleyerek ondan sonra supply'imizi veriyoruz ve sonrasında portfolyo kısmına gelerek buradaki tüm bakiyelerimizi görüntüleyebiliriz. Gördüğünüz gibi ben Jüpiter'imi koymuşum içeri şu anlık. Onun dışında çok ufak tefek tokenlar var. Cüzdanımda duracağına burada dursun diyorum ve burada işlem yapıyor kendi kendine ya da buradaki bakiyeyi kullanıyor ekip. Ben istediğim zaman tabii ki buradan withdraw yaparak çekim işlemini sağlayabiliyorum dostlar. Bu şekilde MarginFi'da dediğim gibi Twitter üzerinde, marketing anlamında, kripto üzerinde, Solana Chain üzerinde çok fazla isim yapmış bir proje. Lakin dediğim gibi ekip şu an birazcık sessizliğini korumakta. Bu da bence yakın zamanda bu ağ üzerinde bir TG süreci, yani airdrop süreci gerçekleşeceği için user elemeye çalıştıklarını düşünüyorum. Bundan dolayı olabilir dostlar. Ve kısaca böyle göz gezdirdiğimde istatistikleri de tekrardan aslında etkileşimleri fena değil diyebiliriz. Bu şekilde MarginFi'da da Solana ağında işlem yaparak tüm airdrop işlemlerimi tüm ağlarda değerlendirmeye çalışıyorum. Çünkü tek bir tane ağ yok biliyorsunuz. Bir sürü ağ olduğu için bütün ağlarda bu şekilde aktifliğimizi sürdürmemiz gerekiyor dostlar. Dediğim gibi aslında bizler ayı sezonunda ya da gerçekten ayı sezonu bile olmasa buradaki fırsatları değerlendirme anlamında her zaman her daim çalışmak zorundayız dostlar. Buradaki fırsatları her zaman değerlendirmemiz gerekiyor. Görüyorsunuz ki biz aslında burada eğitim videoları verirken bile arka taraftan bir sürü farming yapıyoruz. Birçok ağda, birçok alanda farminglerimizi, airdroplarımıza devam ediyoruz. Çünkü bunlar bize bu ağda kazançlar sağlayacak, milyon TL'ler kazandıracak. Bundan dolayı sizler de lütfen bu gibi fırsatları değerlendirerek az çok demeden her zaman işlemlerinize devam edin dostlar. Bunları yapmaya çalışın ki biz de zaten fırsatlar oldukça sizlere sunmaya devam edeceğiz. Bu video buraya kadardı. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz öncelikle çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler.